Merhaba, burası İZEV. Ben Tan, soyadım Aytız.
Benim adım Alişen İsev'deyim.
Ben Ali Pekin.
Benim adım Didem.
Benim adım Cüneyt.
Benim adım Hale.
Betül.
Hare Hare.
Benim adım Didem.
Sami Ebes.
Çağdaş Öztürk.
Karezak.
Selma Çavuşoğlu.
K.
İz.
Biz bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Biz ETZ 16'dayız. Peki ya siz? Biz ETZ 16'dayız. Peki ya siz?